Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yepyeni bir videoyla karşınızdayız. Bugün Minecraft Ramazan 2021'in ilk videosuyla karşınızdayız. Hoş geldin Muharrem. Bu arada 2021'in de ilk videosu Nisan'da ilk videoyu atıyorum.
Hoş bulduk abi.
Çok ilginç. Neyse. Bu videoyu sizden şöyle bir güzel bir like bekliyorum. Tabii ki 30, 40, 20, 50, 60 o kadar değil ama. Hani böyle <laughs> 10 olursa iyi olur. Muharrem hemen fiyat listesini çok hızlı geç. Bu arada arkadaşlar, Muharrem'in 1, 2, 3, 5 dedikleri şu bir tane altın parçası. Onu da söyleyelim.
Evet.
Yani bir tane ev var 200.
Arkadaşlar tüm etler 3. Zümrüt 20, elmas 15, demir külçesi 3, demir yani böyle parçacığı 0.25. Başka altın külçesi 5, altın bloğu 1, küçük ev, mini ev yani minik bayağı küçük bir ev 20, küçük yani o küçüğün mininin yani bir üstü 50, orta 100, büyük 200.
<laughs>
Bu kadar.
Arkadaşlar büyük şu yazlık ve bir tane daha ev var. Evet Muharrem, bence başlayalım. Şimdi ilk sahur vaktindeyiz. Bence bu arada işimizi de söyleyeyim, biz birer madenciyiz ama herhangi bir kuruma bağlı değiliz. Yani bizim normal maaşımız yok. Çalışırsak kazanıyoruz ve vergi de vermiyoruz. Ne güzel lan. Ama işte kazanamazsan, yani maaşını kendin belirliyorsun ya, işte kazanamazsan da ölüyorsun.
Ben kapattım. Kapattım. Ah be.
Şimdi ben bir
Şimdi ilk sahur, aha,
tane altın parçaları aldım. Bir tane de kazma aldım.
ilk sahur vaktinde bak yine iskeletler burada Alp. <laughs> Yine öleceğiz.
Bence en mantıklısı bak. Bu sefer bir hata yapmayalım. Gel direkt uyuyalım. Hem full etimiz olur. Aynen abi.
Evet.
En mantıklısı ya. Arkadaşlar ikidir video çekiyoruz ve ikisinde de ölüyoruz. Muharrem'e az önce köpekler yedi.
Arkadaşlar golemi vurdum.
<laughs>
Alp bir şey olmaz dedi. Öldü.
Ama abi köpekler oturur vaziyetteydi. Yani köpekler bana alışık, Muharrem'e değil. Alışık. Şimdi bence gündüz çalışmak da güzel olur hatta. Ben elmas kazmamı aldım. Başka hiçbir şey almıyorum.
Alp demir kazma.
Ne?
Demir kazma. <laughs>
Değil mi? <laughs> Ben elmas kazmam var.
Ben de elmas kılıç aldım.
Muharrem gel. Bed Wars taktiğiyle. Neyse. Şimdi bu arada çalışma yerimizi göstereyim. Çok fazla emek var. O yüzden dediğim gibi like atmanız önemli. Ahır var, yazlık ev var, cami var.
Canım. Canım.
Arkadaşlar camiye de bir köpek var. Onu mu diyorum Muharrem?
Canım mı gitti orada senin? Yandın sanırım.
Yok kanka, ben oraya geçiyorum, orada bir şey olmuyor. Bu arada benim bir etim gitti. Abi burada ölmeyelim ya. Muharrem.
Lan oğlum nerede?
Muharrem. Hop patla kanka, aferin.
Patladı lan.
Öleceksin. Kaç kaç kaç.
Gel gel burası.
Oğlum bak bu bizi takip etmesin. Arkadaşlar fiyat listesi Muharrem söyledi. Şimdi bence şuradan başlayalım abi. Bakalım neler çıkacak. Herhangi bir taşın değeri yok. Yani siz zaten taş bulunca satamadığınıza göre.
Ha, bu arada arkadaşlar kömür de 0-10.
Ama kömür hani pişirmek için de kullanabiliriz. Mesela hayvan öldürdük. Oh, Muharrem'i topladı, <laughs> kömürü topladı. Muharrem. Ya mesela 10 tane kömür sadece bir ekmeğe yetiyor, düşünün.
Çalma.
Kanka onları sen al.
Arkadaşlar emek hırsız. Emek hırsız.
Ya ben kömür toplamak istemem ama isterse 100 kömürüm olsun. 10 tane altın parçasına ne iş? Ben bir tane zümrüt bulsam. Abi ilk videoda zümrütü buldum. Ben buraları kendim de eklemeler yaptım. İlk videoda zümrütü buldum ama ilk video iptal olduğu için maalesef zümrüt de gitti.
Ha.
Yani aslında tam olarak gitmedi.
Yo.
Ben o parayı tekrardan ekledim ama neyse.
Hayır. Öyle bir şey yok.
Ekledik ya. Al.
Hayır.
Ölme sakın ha.
Öldüm.
Gerçekten.
Şaka şaka, o kadar da değil.
Abi 9 tane de demir külçe ne kadardı Muharrem, hemen soralım sana da.
Kanka, demir külçe 3.
Güzel bir etimiz çıktı.
Aa bak mesela şimdi kömürleri alıyoruz ya.
Abi lav var. Burada elmas vardır ha. Neyse çok ona uğraşmayalım.
Neredesin lan sen? Ben sana ışınlanacağım.
Hayır hayır.
Evet.
Abi benim 3 etim gitti.
Ay Enderman var.
Neyse.
Enderman var.
Muharrem çabuk çıkmamız lazım. Ben kaçıyorum.
Kanka kapattım. Kanka ben bir yere geldim.
Neredesin sen?
Orada Enderman var. Kanka en aşağı.
Ha ben seni gördüm, ben seni gördüm. Geldim.
Gel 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 gel.
Enderman'in gözüne bakmıyorum abi, sıkıntı var.
Gel. Allah.
Aa! <laughs> Abi.
Osman.
Muharrem kapat şurayı, öleceksin sonra. Sonra videoya baştan başlayacağız.
Kanka mesela hani demir külçe var ya.
Hı hı. Ha bu arada son kez ne oldu?
Oy, oy gel.
Son kez bir şey söyleyeyim. Elmas kazmamız kırılırsa o da 20-20.
Gitme git.
Kanka orası kapat.
Kapa kapa.
Ama oraya düşersek ne olur ya? Ben tüm demirlerimi çıkmak için kullanırım, yazık olur.
Kanka bak mesela hani kömür topluyoruz ya.
Hı hı.
Kömürü demir, yani demir bloklarını pişirmek için de kullanabiliriz.
Ya evet, öyle bir şey.
Ya öyle de, öyle satarız yani.
Bir şey diyeceğim. Külçe yapmak için direkt 9 tane cevheri koymamız gerekmiyor mu?
Kanka.
Muharrem inşallah şu şeylerden telif yemeyiz ha. Şu bildirim geliyor. Dıdıdın dıdıdın diye. Bu arada ben abi <laughs> Allah'ım inşallah telif yemeyiz onu.
Aa.
Ne oldu?
Kanka ben çok dungeon var lan burada. Şaka yap. Kanka Ender Pearl'ü yine ben kırdım. Ender Pearl diyorum.
<laughs> Ender Pearl.
Enderman'i ben kırdım.
Oo, Ender Pearl'ü var.
Oğlum yok lan. Işınlanmış.
Bence bak bugünlük çalışma yeter. Belki akşam olmuştur. Olmamıştır da bu kadar erken. Gene de bence gidelim.
Kanka bir şey diyeceğim. Hani demir bloğu var ya.
Demir cevheri.
Tamam işte yani demir külçesi var ya.
Ha, ondan bahsediyorum evet. Ben bu arada çıktım.
Yani demir, mesela bende demir bloğu var. Onu kömürle pişirip külçe yapsam 3'ten satsam 27 alacağım. Olabilir mi yani?
Bu arada camimizi de bir gezebilelim. Yani gezebilelim ne ya? Yani gezebiliriz bedava yani.
Abi sen bugün konuşuyorsun. Oğlum bu ne ya?
Abi bu ne? <laughs> Ya abi ben size vururum ama ya. Ahlaksızlar. Yeter bu kadar.
O kaçtılar.
Umarım bence eve doğru gidelim. Bu arada ahırı da gezdirelim. Ahırda bizim atlarımız var. Benim atımın ismi... Aa, yandım lan.
<laughs> Sen
Oğlum buradan yanılıyor hakikaten. Oğlum oradan yanılıyor. Arkadaşlar bakın şu sağdaki Muharrem'in, soldaki benim atım. Bu arada
Alp'in adını da sandalye.
benim seyis bakıyor benim atım. Abi köpekler burada bu arada.
Bu ne lan?
Muharrem benim 3 etim kaldı biliyor musun? Ben öleceğim.
Yemin et.
3 etim kaldı evet.
Benim 5.
Abi ben dönüştüreyim hemen şu demir cevherin demir külçesine de ölmeyelim abi.
Abi sende demir cevherin nasıl var?
Kanka demir cevheriyle bloğun... Bu arada ben kanka külçe nasıl yapılıyor ben?
Kanka. Kanka fırın. Demir cevheri var ya, onu fırına koyuyorsun öyle. İlk önce ben koydum ama.
He ulan ben Minecraft'ı birazcık craftlamada iyi olmayabilirim. Muharrem vurma. Zaten
Kaç kalbim var?
ya kalpte 2 tane gitti sadece de yani 2 tane gidik şu anda. Gidik. Ama 3 etim var dolayısıyla dolmayacağı için. Abi
Alp yatağa tıklasana.
başlangıç olarak seçiyor işte. Sadece geceleri veya fırtınalı havalarda uyuyabiliriz.
Kanka ben fırtınalı var olduğu için uyuyorum.
Bir şey diyeceğim. Demir külçelerin fiyatını düşürelim bence.
Niye?
Kanka böyle zengin oluruz. Böyle çok saçma olur. Bence yeni bir güncelleme yapalım.
Tamam iki yapalım. İki.
Aynen 2 olsun. Sonuçta pişirme fiyatı da var.
Durdurdun mu sen videoyu?
Yo hayır.
<laughs>
<laughs> Saldır koçum Muharrem'e.
Arkadaşlar 2 oldu. 2 oldu demir külçelerinin fiyatı.
<laughs>
Ben zengin oluyorum. 18.
Muharrem. Abi bence 2 de yapmayabiliriz ya.
Efendim. Kanka 2 o yok artık.
Ama çok rahat zengin oluruz bu şekilde. Bence bu kadar yeter Muharrem. Azıcık ben de alayım.
Yok. Benim oğlum hepsi. Onlar bitsin yaparsın.
Ben bir cami gezeyim abi.
Sorun.
Bu arada şurada minaremizi de gezdirelim size. Abi videolarda et yemiyorum. Video dışında et yiyebiliyorum. Haberiniz olsun. Gene et yiyemezsem. Gerçekten ilginç olur. Bu arada şu Muharrem <laughs> vurma artık yeter ya.
Böyle
Bu arada şurada kanka öldüm.
<laughs> ben yanlışlıkla. Ya oğlum minareye adamlar yüzerek mi girecek?
<laughs> Artık camilerde minareler pek kullanılmıyor yani. Hiçbir hoca orayı çıkarak okumadığı için ezanı. Olabilir yani. Ya hiçbir demeyeyim. Öyle okuyan da vardı da.
Yüzerek, yüzerek minare.
Bu arada <laughs> buranın hikayesi bir savaş oluyor arkadaşlar bu ülkede ve bu toplar kullanılıyor. Bunlar sergileniyor ama çalışıyor da şöyle gösterelim.
Bize Suriyeli mülteciler alır.
Görüyorsunuz. İçinde fırlatıcı var.
Köylüler. Köylüler yani Suriyeli.
Ne alaka var?
Oğlum ben koşamıyorum artık.
Evet. Koşan. Bence bir kafemize girelim. Kafemizde azıcık oturalım.
Dur kanka ya. Aa, demir. Kanka demirler 2 idi. Ben gidiyorum. Şöyle.
Burası şey yine küçük evlerden 50'lik olan. Muharrem emlakçı gibi.
Alp beni bul.
Ya Muharrem. <laughs> Ya gerçekten azıcık kaliteli saklansaydın.
Kanka kanka ben şu demiri bozduracağım.
Demiri bozduracağım diyor borsacı.
Yani demirin 18 alıyorum.
<laughs>
Çok iyi.
Abi bence ben direkt demir cevherini 10 tane koyayım abi. Direkt 10 tane alayım. Pişirme maliyeti de olmaz falan. Muharrem artık yeter.
18 tane.
Heh. O hala pişirebiliyorum.
18 tane aldım valla.
Oo, senin koyduğun kömürlerle pişirebiliyorum. Çok güzel.
Evet. Benim valla kanka benim bayağı param.
Muharrem biz bu zorluğu biraz düşürsek mi ya da et mi çok gidiyor? Yani bana öyle geldi biraz.
Kanka ben ne alıyorum biliyor musun?
Ne alıyorsun?
Ben 2 tane tavuk eti alıyorum. Ya da 3.
Bir de şöyle bir şey söyleyeyim arkadaşlar.
Tavuk eti.
Bu videoların kurgusuz hali daha kolay yüklenir. Yani buraya kadar izleyen bir kişi varsa şöyle söyleyeyim. Hani kurgu yaparsak belki bir belki iki bölüm gelir hatta, yani kurgusuz kurgu olursa gelmeyebilir. Çünkü kurgu uzun sürüyor. Kurgunun yapımı, kurgunun yüklenmesi, videoyu YouTube'a yüklenmesi falan uzun işlem. Böyle direkt ekran kaydını yükleyeceğim.
Haberiniz olsun. Yani herhangi bir kurgu montaj yapılmayacak.
Abi ben 3 tane tavuk aldım.
Abi şöyle kıralım.
Kanka ne yapıyorsun?
<laughs> Yani şu anda Muharrem küfür etse video bitti. Ha tabii ki ben hani küfür ederse belki ki.
Bip.
Etme etme ya, boşver.
Hani bak.
<laughs> Abi bir artık hava karardığını görsek ya. İlk oruç çok zor oldu.
Evet. Aha kararıyor gibi.
Kanka gel bir yüksek bir tepeye çıkalım. Minareye çıkabiliriz de. Boşver yüzelim.
Kanka ben gel atları alalım ya.
Evet evet, atlarla gezebiliriz, mantıklı.
Alsak mı almasak mı?
Hayır hayır, almayalım sakın. Arkadaşlar az önce atları alalım, Muharrem öldü.
Dur alalım.
<laughs> Bloğun içine sıkıştı, ben de ölüyordum. Muharrem şöyle yapalım. Atım gel.
Şunu tamam mı bak ben taktiği buldum.
Bu arada atın ismini Zamalek koydum. Çok da tuhaf. Şey.
Ben taktiği buldum. Gel at.
Ben de buldum ama ben çekiyorum direkt. Heh aynen.
Heh, çık.
Muharrem sen ilerlet atı.
Aa benim kayışım yok.
Bu arada bu ahırda inşallah beğenmişsin.
Ya lan.
<laughs> Evet, bir teknik hata.
Abi sıkışıyorum.
Teknik hata yaşandı. Abi sıkıştım. Arkadaşlar ahır birazcık sıkıntılı oldu. Allah. Muharrem çok kötü bir şey oldu.
Ya köylü oğlum. Ne oldu?
Kanka bu iCloud var ya, onunla ilgili bir şey çıktı. E-posta falan gözüktü. Neyse bu videoyu en azından kurgu yaparız artık, yapacak bir şey yok ya.
Aha benimki çıktı Alp.
Çok kötü oldu ya. Keşke çıkmasaydı abi bu. Neyse.
Kanka benimki çıktı, kendininkini çıkart.
O zaman ilk bölüm biraz geç gelecek. <laughs> Gel Zamalek. Abi bir insan atının ismini Zamalek nasıl niye koyar diye düşünmeyin. Koyduk işte. Var ya. Atla gelin bari şu yazlığı gösterelim size. 200'e değer mi? Yani denize sıfır, onu da söyleyeyim. Abi raylarda at sürüyoruz, müthiş. Güzel. Abi hayır. Heh. Arkadaşlar bakın şurada.
Abi ya.
Ya bu ev aslında çok büyük değil ama.
Abi ben sıkıştım.
Kanka direkt shift'e bas öyle bir durum olursa.
Kanka oğlum yani yatakların yönü çok güzel yazlıkta.
<laughs> Kanka o birinin ayağı kafasına çarpar falan, güzel ama.
Ayağı kafasına çarpınca güzel mi?
Ya şakasına diyorum.
Kanka artık akşam olsun lütfen.
Evet abi ya. Bir dakika ben açlığıma bakayım. Oğlum 3. Bak oyunda ilk açlık barları çok çabuk gidiyor. Son 3 gitmiyor ya. Hack açmış gibi.
Lan lan boğuluyor.
Sakın.
Atım öldü.
Gerçekten mi?
Değil.
Aa gördüm. İpim yok ki, kayışım.
Gel.
Bineceğim.
Gel. Ay.
Blokta sıkışıyorum, ölüyorum.
Gel.
Arkadaşlar atı kurtarmak.
Gel.
Muharrem.
İşte ben kurtardım.
Çabuk koyalım şunu da. Abi yalnız ben bu videoyu atacağım falan. Abi o dediğim şey çok sıkıntı oldu. Yani bir e-posta gözükmesi oldu. O da birazcık sıkıntı çıkarabilir. Neyse onu mecburum.
Hey kanka hesabım.
Yo. Yani.
Kanka ben atımı ahıra koyuyorum at ölmeden.
Ya şöyle sağ salim ilk bölümü bir çekelim. Like sayısına bir bakalım. İzlenmeye bakalım. Video süresine bakalım. Emeğe bakalım. Ona göre videolar çekebiliriz. Çünkü görmüş olduğunuz üzere akşam olmuyor abi. İnanılmaz.
Evet gerçekten öyle. Sen atın nerede lan?
Kanka at şurada.
<laughs> Nerede şu?
Şurada idi.
Ya ben kanka var ya 3 kalp ama hiçbir şey yapamıyorum.
Muharrem.
Hı.
İstersen bunu direkt akşama alabilirim. Ay, akşama alalım istersen. Çok uzun tuttuk çünkü.
Kanka dur.
Arkadaşlar çünkü gerçekten çok uzun oldu.
Tamam.
Video da çok uzun olacak. Yani bu kadar video birazcık fazla. Hani bu kadar uzun.
Akşama al yani orucumuzu açacağız mı?
Aynen öyle, o şekilde. Dur dur dur, o zaman yemek alalım. Aa, bende değil.
Bende var.
Bende hiç yok. Bana versene bir tane, ısmarlasana.
Kanka bir dakika.
Muharrem zamanı 6000 olarak ayarladın ama zamanı...
Yok. Hayır abi niye? Niye ısmarlayayım Allah
Bekle, benim demir.
Arkadaşlar
Dileniyorum resmen.
sıkıntı çıkabilir.
Çok güzel. 4 tane.
Midnight ne demek? Midnight ne demek lan?
Gece yarısı.
Kanka.
Bir şey diyeceğim. <laughs> Demir külçesi 2 dedim. Tamam, 8 tane altın parçacığım olacak.
Bu arada bir şey diyeceğim.
Hı.
Sadece gece oluyor.
Tam gece yapalım işte.
Moon zaten şey. Tam gece yarısı yapamadım.
Hop gel bakalım. Şimdi 4 tane demir külçesi. Bir tanesi 2. O yüzden 8 tane alacağız şimdi. Şöyle bir tanesini. Hı.
Evet ayarladım ben.
Çok güzel. Ben abi direkt pişmiş somon yok lan. Pişmiş tavuk eti daha iyidir.
Bence lokantamızda yiyelim yani.
Aynen öyle yapalım. Ben bir tane hemen pişmiş tavuğumuzu aldım. 3 parayı da veriyorum. 3 altın parça.
Ben şu kapıyı kapatayım. Ben bu abi goleme vurdum.
Bir de
Goleme vurdum.
sakın.
Oh, herkes uslu.
Alp beni bul.
Ya Muharrem ciddi değilsin, oradasın işte. Bir tane altın parçacığıyla da karpuz alacağım. Yemekten sonra karpuz iyi gidebilir. Muharrem bence ben direkt yiyorum.
Aa, ben de alıyorum lan.
Ben hemen.
Karpuz birdi. Kanka bir dakika. Beni bekle lan.
Abi ciddi misin?
Ben
Gene yiyemiyorum.
ne karpuz aldım.
Sen yiyebiliyor musun?
Ben yiyorum mu acaba? Yiyebiliyor muyum?
Abi inanılmaz ya.
Hadi karpuz. Bence burada yemeyelim.
Onunla bir alakası var mıdır?
Belki.
Yokmuş.
Ya da biraz bekleyelim çünkü zaten gece yarısı ya.
İftarımızı sahur gibi mi açacağız?
Ay hayır ay. Kanka kanka.
Muharrem kaç.
Creeper var vallahi.
Kaç kaç.
Her tarafı patladı.
Kaç. Abi hala yiyemiyoruz. Çok ilginç ya.
Tamam ben öldüreceğim şimdi onu, sen sakin ol.
Muharrem bak abi.
Yok yok. Oradan öldüremem. Aha yedim.
Hala yiyemiyorum abi. Çok ilginç.
Ben basılı tutuyorum kanka.
Muharrem yanımızda.
Aha.
<laughs> Abi inanılmaz ya.
Kanka ben yemeğimi yedim. Üstüne karpuzumu yemiyorum.
İki kalbim var.
Benim 3. Aha ben yedim.
Arkadaşlar bence şöyle yapalım. Bu videoluk bizi mazur görün. Yani bu şekilde internetten mi bir sıkıntı var?
Kanka bak. Kanka full bas. Kanka full bas bak. Bırakma bırakma. Full bas.
Aa yedim evet.
Öyle yapınca oluyor evet. Benim canım full doldu mesela şu an.
Abi benim de doldu tamam ya. Lan eyvallah güzel bak. Tamam.
Gel gidelim.
Ama yine de arkadaşlar yine de bitirelim.
Arkadaşlar artık
Bir kalbim var.
videoyu bitirelim.
Abi creeper var.
<laughs> Creeper var. Kaç kaç kaç.
Muharrem.
Nerede lan bizim ev?
Muharrem. Hayır eve girme eve girme eve girme. Arkadaşlar şöyle yapalım. Biz bu videoyu burada bitirelim. Game moda geçip onu öldürelim. Çünkü bu şekilde olmayacak.
Evet.
O evleri patlatırsa sıkıntıya gireriz. Muharrem gel. Muharrem patlatacak.
Tamam.
Heh tamam. Bu arada Muharrem sadece yaratıcılığı aldı modu. Ben de hala şey. Muharrem sen de hemen survival al geri. Abi ben ev...
Alayım.
Bu arada bir şey diyeceğim. Ben gene de bir şey yemem la.
Tamam aldım.
Evde yemek var mı abi hazır?
Aldım.
Heh karpuz varmış çok güzel. Canım fullen.
Abi canım fullenme. Muharrem bana lütfen yemek at.
Kanka benim vallahi hiçbir şeyim yok. Barut ya kanka.
Abi inanın. Ya Muharrem. Çürük et de yiyebilirim. Ama yemiyorum.
Kanka ye kanka.
Ha yiyeyim sonra öleyim.
Ben şuradan bir tane tropikal balık çalıyorum.
<laughs> Hayır hayır sakın çalma. Ben tropikal balığımızı aldım. Bir balık 3'tü biliyorsunuz. Doğal olarak 3 parayı hemen koyalım. Abi doymak istiyorum.
E niye buraya? Niye buraya?
Abi yedim hiç arttırmadı bu beni. Ben bir tane daha alacağım.
Kafa sallıyor.
Arkadaşlar bedavaya alıyorum çünkü yedim hiç doyurmadı görmüş olduğunuz üzere. Heh abi. Bir tane daha alıyorum. Ekmek alacağım bir tane de. İnanılmaz ya. Bomba bölüm oldu. Abi.
Arkadaşlar Alp'i ile yapıyor. Alp'i idam ediyor.
Ne alaka? Hı, yedim. Evet abi canım fullendi artık kalbim dolsun. Muharrem. Muharrem zombi var. <laughs> Arkadaşlar devamı diğer bölümde. Görüşmek üzere.
O köylü bizi koruyor.
Hoşçakalın.
Arkadaşlar köylü bizi
<laughs> Köylü milletin efendisidir. Lan niye vuruyorsun hayvana? <laughs>
koruyor.
Hayır adama falan. Abi. Neyse arkadaşlar görüşmek
Ulan.